Yok, Cansel Elçin var. Onun sloganları
Cansel de iyi.
Aa, o da gelecekti ama onun evet başka bir projesi vardı.
var. Ayazma yenilmez şeklinde.
O yüzden gelemedi.
Bir de ben X yaşındayım, beni geçemez.
Cansel Elçin çok,
<laughs> Cansel hırstan gerçekten kendini çok kaybedebilen ama hiçbir şekilde bunu rakibe yansıtmayan, daha çok kendi takım arkadaşlarına yansıtma yoluna giden bir arkadaşımız.
Zarar vermeyen.
O mesela sıfıra inip orta yapmak diye bir şey var.
Hı hı.
Cansel sıfıra inmekle yetinmiyor. Saha bittikten sonra koşmaya devam ediyor ve o hırsıyla bazen bir maçı kazandırdığı da oluyor.
Akıyor.
Çok
Ama bazen hırs kurbanı olduğu da oluyor mu?
bazen de evet, yani bakıyoruz sahadan çıkmış gitmiş.
Arkasında nasıl yok şu anda nasılsa izleyemiyoruz bizi, biz atalım.
Evet.
Evet, zaten ben fark ediyorum onun bu aşırı hırs her zaman böyle sıkıntı getirebiliyor. Doğru söylüyorsunuz. Peki böyle en çabuk demoralize olan kim? Bittik oğlum, ikinci yarıda ne yapacağız falan deyip böyle kendini yere atan var mı?
yani yine Cansel.
Bak <laughs> yok ya, arkasından konuşuyor.
Çünkü çok hırslı. Tabii,
Ama onun şeyi var. Son zamanlarda çok memnun. Yani daha <laughs> ya yenilsek de böyle yenilelim falan.
İstediği gibi oldu değil mi?
Öyle bir kafa yani. Kim var demoralize olan?
Hakkı biraz öyle.
Evet, evet.
Hayko biraz öyle.
Doğru. Ben de demoralize olurum. Bu H harfiyle ilgili olmasın?
Bu evet, P'lerde bir sıkıntı yaşıyor olabilir miyiz acaba?
Evet.
Bilmiyorum.
Ama Cansel'de yok.